Günaydın İnko sakinleri. Beni tanımayanlar var mı aranızda bilmiyorum ama yine de ben kendimi tanıtayım. Baba adım Cumhur, ana adım Hürriyet. Adım Cumhuriyet. 29 Ekim 1923'te Ankara'da doğdum. Dedem Mustafa Kemal Atatürk'tür. O dönemler Teşkilat-ı Esasiye kanunlarında değişiklikler olduğunda işte o an ben dünyaya gelmişim. Dedem Mustafa Kemal Atatürk'e sordum. Dedim ki, dedeciğim neden benim adımı Cumhuriyet koydun? Cumhuriyet'in anlamı ne? Dedem şöyle hafiften bir gülümsedi. Dedi ki, Cumhuriyet özgürlük demek. Cumhuriyet kadın hakları demek. Cumhuriyet insan hakları demek. Cumhuriyet egemenliğinde kral, kraliçe, padişah gibi tek yönetim asla yoktur dedi. Peki dede dedim. Ben doğduktan sonra ülkemde neler değişti? Ben ülkeme ne gibi etki yapmış olabilirim ki? Dedem şöyle bir ayağa kalktı. Ve dedi ki, peki yavrum o zaman dinle, lütfen siz de dinleyin. Yaşama hakkı, sağlık hakkı, eğitim hakkı, kadın hakları hakkı, düşünce toplumsal gösteri hakkı, konut dokunulmazlığı, dilekçe hakkı, din ve vicdan özgürlüğü ve özel hayatın gizliliği diye insanlara katkıda bulunduk dedi. Ve biz de düşünüyorum, düşünüyorum da bu haklar olmasaydı halimiz nice olurdu. Düşünmek bile istemiyorum. Ve biz de Atatürk'ün evlatları olarak bu cumhuriyetimizi yaşatalım, onu ayakta tutalım. Ve bugün hep birlikte bu coşkulu doğum günümüzü, bayramımızı saat 2'de bayraklarla, türkülerle, şarkılarla İnko Eğitim, İnko Kafede hep beraber kutlayalım. Ne dersiniz? Doğum gününüz kutlu olsun, yaşasın Cumhuriyet.